Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz üzere ufak bir duyuru yapıyorum. Bu duyuruyu yapmamın sebebi arkadaşlar Toca Life World. Ben çok fazla Toca Life World videoları çekemiyorum. Genelde hep Roblox çekiyorum. Bunun sebebi ise galerimde çok fazla yer olduğu için galerimde yani galerim çok galerimde bir sürü fotoğraf var ve ekran kaydedicimde sorun var sanırım. Aslında ekran kaydedicimde sorun yok da. Ben böyle çok uzun videoları çektiğimde ekran kaydedicim galeriye yüklemiyor. Galeriye yüklemediği için de videolarımı çekememiş oluyorum yani. Onun için bütün şeylerimi, fotoğraflarımı silmem gerekiyor ve silinenlerden de silmem gerekiyor arkadaşlar. Onun için çok fazla Toca Life videosu atamıyorum. Nadiren Toca Life videosu atabiliyorum. Yani nadiren değil de yani böyle arada sırada falan. Evet, o şekilde. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.